Ana. Cemil sen git. Hoş geldin ana.
Aileme sahip çıkmak istiyorum diyordun. Ailemin yanında durmak istiyorum diyordun. Bu mu ailene sahip çıkmak? En ihtiyacım olduğu zaman da neredesin sen?
Ana bir cellallenme, bir dur. Bir.
Yüzsüz, utanmaz, sorumsuz.
Allah razı olsun ana. De, ne diyeceksen de. İstersen beddua da et.
Ne utanmaz adamsın sen ya. Bu halde bile dalga geçiyorsun benimle. Haram olsun sana verdiğim bütün emekler.
Olsun ana olsun. Ama sen beni bir dinle.
Ne diyeceğim, ne dinleyeceğim, neyini dinleyeceğim senin?
O kansızı ben vurdum. Ahmet'i ben vurdum.
Abi yapma ne olur.
Size gidin buradan dedim hadi. Kaçma! Hamit dur! Teslim olursan canını bağışlarım. Kızımın canı için.
Ne dedin?
Sonra kaçtım gittim. Kime ne desem inanmazdı. Kızım zaten düşman bana, hepten düşman olurdu. Nasılsa teslim olacak vurdu derler. Anlayacağım bir sürü laf yani.
Peki niye önden söylemedin? Serhat'ı ben kurtardım demedin bana.
Sen inandın mı bana?
Yalan söylesen anlarım.
Serhat nasıl?
Ha, şimdi mi geldi aklına aileni düşünmek?
Serhat iyi. Ama herkes onun vurduğunu zannediyor.
Çok yakında öğrenirler Serhat'ın vurmadığını. Ve kim yaptı derlerse zaten ucu bana varır.
Sen artık buralarda durma. Git, git buradan. Ben geri kalan her şeyi hallederim. Sen merak etme, düşünme. Git buradan hadi.
Ana, ben bu hayatta çok, çok hata yaptım, çok günah işledim. Elime bulaşmadı, kan kalmadı. Bunu en iyi sen anlarsın. Günahımız boyumuzu aştı.
Beni kendine bir tutma. Benim de günahım çok. Her gece Ayşe'nin sesini duyarım. Azimet Ana beni sen öldürdün diye boğazıma çöker.
Deme ana deme, boş ver, düşünme de. Bütün günahın benim olsun. Hepsi benim üstüm olsun, iyi mi?
Olmasın oğlum. Olmasın. Serhat'ımın kanadını ilk ben kırdım. Onu ben anasız bıraktım.
Neyse ana, bunları burada konuşmayalım şimdi. Benim gitmem lazım, beni kimse görmesin. Abbas yolcu.
Deniz kızım gel yanıma.
Zümrüt gel seni de bırakalım.
Ben Serhat'ın yanına gideceğim.
Yanına sokmuyorlar ki nasıl göreceksin?
Görürüm bir şekilde. Azimet Hanım bırakır beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.